Şimdi biz genellikle diş çekimini takiben iyileşme dönemini belli periyotlarda değerlendiriyoruz. Ee, eğer dişi yalnızca bir çürük sebebiyle kaybettiysek, yani dişin destek dokuları, kemik, diş eti gibi dokular sağlıklıysa diş çekimiyle aynı seansta implantı yerleştirmeyi en uygun yöntem olarak görüyoruz. Ama tabii her zaman e, bu şekilde olmuyor. Hastalıklar tek başına değil, bazı zaman birden çok e, şekilde o bölgeyi etkiliyor. Bu durumda e, kemiğin ve yumuşak dokunun, yani diş etinin durumunu inceliyoruz. Yine yapabileceksek eğer e, yapmaya, yapabilmek adına e, aynı anda yapmak için gerekli prosedürleri uyguluyoruz. Bu bizim immediate implantasyon dediğimiz ya da hemen implantasyon dediğimiz yöntem. E, ancak her zaman bu konuda başarılı olamıyoruz, yapamıyoruz. Bu durumda eğer implantta başarılı olabileceğimizi düşünmüyorsak e, diş çekiminden sonra altı sekiz haftalık bir iyileşme dönemine ihtiyacımız var. altı sekiz haftalık bir dönemden sonra yine implant için bir implant için girişimde bulunuyoruz ve implantı yerleştirmeye çalışıyoruz. Bu bizim erken implantasyon dediğimiz e, yöntemimiz. E, bir de diş çekiminden önce işte diş, dişin destek dokularında çok ciddi anlamda hasar varsa o bölgenin biraz daha iyileşmesi, biraz daha dokunun iyileşebilmesi için zaman tanımak istiyorsak o durumda üç ila altı aylık bir iyileşme dönemine ihtiyacımız oluyor. Bu da normal işte geç implantasyon dediğimiz yöntem. Diş çekimini takiben altı ay dokuların iyileşmesini, orijinal haline işte bir şekilde ödemden uzak, ödemin uzaklaşması, enfeksiyon uzaklaşmasını bekliyoruz. Dokunun devamlılığının sağlanmasını bekliyoruz. Bu tamamen vücudun kendi kendine onarma mekanizması. Arkasından geç dönemde üç altı aylık periyottan sonra implantı yerleştirebiliyoruz.